Merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta size bir soru sordum hatırlarsanız. Siz hastanın yerinde olsaydınız korkarak mı yoksa arzu ederek mi satın almak isterdiniz? Umarım üzerinde uzunca düşünmüşsünüzdür. Tabii ki tercih sizin ama benim eğitimlerime katılanlar bilir ki tercihim zor olandan yanadır. Yani arzu ettirerek satış yapmak. Korkutmak bana oldum olası yanlış gelmiştir. Aynı zamanda da kolay. Hocam korkutmayacağız diye gerçeği de söylemeyelim mi? Elbette söyleyin. Ama işinize geldiği şekilde değil de samimi bir şekilde. Yani sizin ürünü satın alsın diye değil, durumu tespit etmek için. Sonrasında da hemen çözümü olduğunu belirterek sizi tercih etmesi halinde yaratacağınız değerleri ortaya koyun. Koyun ki size güvensin ve arzu etsin.